Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bugün bağlamalı lastik modelimi daha önce paylaşmıştım örnek olarak. Bugün de onun kol kesimini göstereceğim. Bu benim elimde yaptığım bir işimdi. Bu şekilde kol kesimi. Siz de beğenirseniz benimle birlikte yapabilirsiniz. Ben bu yeleğimin ön patında on dört ilmek kullandım lastik için. Aynı şekilde kol için de on dört tane ilmek attım. Kahve çatlağı modeli uyguladım. Siz artık hangi modeli uyguluyorsanız lastiğinizde, bunu uyguluyorsanız da tabii ki kahve çatlağı uyguluyorsanız da aynı şekilde yapabilirsiniz. on dört ilmek atıyorum. Ben attım, hazırladım ilmeğimi. <clears throat> İlk baştaki ilmeğimi zaten her zaman patlarımda örmeden alıyorum ki daha düzgün dursun diye. Ben kesmelerimi sağ tarafta olan yeleğimin sağ tarafını yapıyorsam arka yüzünde kesiyorum kol kesimlerini. Şimdi lastiğim burada bitmiş oluyor. Lastiğim bittikten sonra, yani on dört tane ilmeğimi ördükten sonra iki tane işte işimden iki tane, yani üç tane ilmek oluyor. üç tane ilmeğin içinden bir tane ilmek geçiriyorum ve bir tane, iki tane ilmek kesmiş oluyorum. Tekrar ön yüzündeyim. Kestim ilmeği ön yüzünden ters örüyorum. Diğer ilmeklerimi lastiğimin modeli hangisi ise onu uyguluyorum. Ben bu modelde bir buçuk tane örnek kestim. Bu da kırk iki beden, otuz sekiz, kırk, yani kırk, kırk iki bedende aynı şekilde kesilebilir. Daha büyük beden uyguluyorsanız iki tane daha lastiği tamamen de bitirebilirsiniz. Bazı modellerde birer tane kesmek yeterli oluyor ama bu örnek lastik olduğu için ikişer tane kestiğimiz zaman daha güzel oldu, denedik. Ve yeleklerimizi aynı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi kesme yerine geldim. İpimi arka tarafa alıp düz örer gibi arka yönüne ipimi alıp iki tane ilmeğimi eksiltmiş oluyorum. Tekrar ön yüzüne döndüm. Lastiğimi burada uyguluyorum.
Burada sadece lastiğimi örüyorum. Tekrar arka yüzündeyim. Arka yüzünden kes, kesme işlemini yapıyorum. Tekrar kesme yerine geldim. İlmeğimi çevirip daha düzgün olsun diye tekrar üç tane ilmeğim oluyor. İki tanesini kesmiş oluyorum tabii bu şekilde yaparsam. Tekrar ön yüzündeyim. İlerledikçe kendini gösteriyor zaten. Boyunuzda soracak olursanız bu şekilde çapraz şekilde sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane baklava olduğu zaman kol kesimini yapıyorum. Tabii ki o daha uzun boylular için yeterli olmayabilir. <clears throat> Bizim yeleklerde bitmişi yetmiş iki santim falan oluyor. Tabii elinize göre de değişebilir. Daha sık örersiniz, daha gevşek örersiniz. Ama bunlar sorulduğu için söylüyorum. Bu kırk kırk iki beden için tekrar kesme yerine geldim. İki ilmeğimi tekrar eksiltmiş oluyorum. Burada yine lastiğimi uyguluyorum. Daha önce ben ilmek sayılarını önceki videomda vermiştim. otuz sekiz kırk beden için, kırk iki beden için.
kırk iki beden için beş buçuk örnek uyguladım. Arkası için de on örnek. otuz sekiz beden için dokuz örnek arkası, beş örnek de önleri yeterli olacaktır. Tabii ki yine elinizin sıkılığına bağlı. Daha gevşek örerseniz, daha sık örerseniz onun için bir şey diyemeyeceğim ama bizim yaptığımız bu şekilde iki buçuk numara şişle örülüyor. Eliniz sıkıysa üç numara şişle de örebilirsiniz. Ya da mesela bir örnek yapıp ölçü olarak kullanabilirsiniz. Biz bile yaptığımız yeni bir modeli her seferinde işte iki tane örnek uygulayıp başka bir yeleği ölçü olarak kullanıp ona göre ayarlıyoruz. O yüzden sayı vermek de böyle çok şey olmuyor. Sonra tutmadığı zaman işte bizim sayı olmadı, daha küçük oldu ya da daha büyük oldu denebiliyor. Bu artık sizin kendiniz hesaplamanız gerekecek. Tekrar eksiltme yerine geldim. Yine iki tane ilmeğimi eksiltmiş oluyorum. Yani üç tane ilmeğimi birlikte alıyorum. Keseceğim ilmek sürekli aynı ilmek zaten. Aynı üç. Buradaki ilmeğimle iki tane daha alıyorum. Üç tane ilmek oluyor. Bir tanesini çıkartmış oluyorum. İki tanesini eksiltmiş oluyorum. Şimdi normal lastiğimi devam ediyorum. Yine bunlar angora iple örüldü. Daha farklı bir iple örüldüğü zaman sayıları farklı olabilir. Daha kalın bir iple. Şimdi arka yüzündeyim. Lastiğim bitti. Tekrar iki tane ilmeğimi keseceğim.
Bu şekilde çıkmaya başladı. Tekrar arka yüzündeyim. Tekrar iki tane ilmeğimi birden alıyorum. Yani üç tane ilmekten bir tane çıkartmış oluyorum. Ön yüzünde zaten hiçbir şey yapmıyorum. Normal lastiğimi örüyorum. Daha önce göstermek istedik ama bir türlü fırsat bulup çekemedik. Tekrar arka yüzündeyim. Tekrar kesme yerine geldim. Yine iki tane ilmeğimi eksiltmiş olacağım. Ön yüzünde lastiğimi örüyorum. Tekrar arka yüzündeyim. Tekrar iki tane ilmeğimi birlikte alıyorum. Yani iki tane ilmeğimi kesmiş olacağım. Üç tane ilmeğimi alıyorum ama iki tanesini kesmiş olacağım. Şu iki tane terse gelene kadar kesme işlemim devam edecek. Zaten az kaldı. Daha sonra da size birkaç sırada yaka kesimini göstereceğim.
Yaka ile beraber işte kol patının da daha düzgün durması için bir işlem daha yapacağız. Yaka kesilmesiyle birlikte onu da göstereceğim. Arka yüzündeyim. Tekrar iki tane ilmeğimi kesmiş olacağım. Üç tane ilmeğimi alıyorum ama iki tanesini kesmiş oluyorum tabii. İki tane ilmeğim eksilmiş oluyor. Ön yüzündeyim. Burada şimdi iki tane örneğin bitmesine tam yarım olduğu için bu şekilde lastiğime dönmeyeceğim. Örgüme devam edeceğim. Yani istediğim şekilde buraya kadar gelmiş oldum. Şimdi başa kadar çıkıyorum. Normal örneğimi uyguluyorum şu an. Örneği daha önce göstermiştik başka bir videomuzda. O yüzden örneği anlatmayacağım. O inciliydi ya da incisiz de aynı zaten model. Şimdi başa kadar geliyorum ve öndeki yaka kesiminde göstereceğim. Şimdi lastiğine geldim. Yaka kesimleri ön yüzünden yapacağım. Her iki taraftan da, yani önün sağ tarafında da, yani önün sağ tarafını da yapsak, sol tarafını da yapsak aynı şekilde iki önümüzü de aynı şekilde ön yüzünden keseceğiz.
Şimdi normal lastiğimi örüyorum. Ben ön patı ördükten sonra iki tane her zaman ters, çok örnekte ters kullanıyorum ki önden arkaya doğru ya da iç tarafa doğru dönme yapmasın diye. Yine iki tane tersimi de lastikten sonra örüyorum. Daha sonra ön tarafın kesme işlemini yapıyorum. Yani iki tane tersten sonra yaka kesimim başlıyor. Bunun için de e, ilmeğimi tabii ki bu şekilde düzeltmem gerekiyor ki daha düzgün dursun diye. Sizin düzgün duruyorsa değiştirmeyebilirsiniz. Şimdi iki tane ilmeğimi, iki tane tersten sonra iki tane ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. Burada bir tanesini eksiltmiş oldum. Daha sonra örneğim karşıma ne çıkartıyorsa onları örüyorum. İlmeklerimi yani gördüğüm gibi örüyorum. Şimdi kol kesimine yakınına geldik. Ben yine aynı şekilde ön tarafında iki tane ters bıraktığım gibi kol altında da aynı kol kesiminde de iki tane ters bırakıyorum. O iki tane tersi örüyorum. Ama tekrar lastiğime geçmeden arka yüzüne geçiyorum. Ki buradaki bu oyuntuyu versin diye. Onu yaparsanız daha güzel olacaktır. Bunu şimdi bu sefer yaptım. Bir dahaki sefere aynı şekilde lastiğimi de öreceğim.
Bunu tabii ki sadece kol tarafında yapıyorum. Ön, ön tarafında yapmıyorum. Kol kesiminde uyguluyorum bu işlemi. Şimdi normal örneğime devam ediyorum. Bu model lastik olduğu için kol kesiminde ikişer tane kesmek gerekiyor. Birer tane kestiğiniz zaman bu görünümü vermiyor. Zaten yeleği de gösteren yakayla kol kesimleri. Onlar güzel durması, yani güzel durursa yelek daha şık görünüyor. Çok güzel örseniz bile yaka kesimiyle kol kesimi güzel olmazsa bütün emekler boşa gidiyor. Şimdi ön patını lastiğini bitiriyorum. Kendi yaptığım gibi bütün ayrıntıları sizinle paylaşmak istedim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Önünde her sırasında birer tane kesiyorum. İstediğim kadar omuzunun genişliğini ne kadar istersem. Ben bir buçuk tane ya da iki, iki tane bırakıyorum. Bedenine göre tabii ki değişiyor. Bu şekilde devam ediyorum. Bundan sonraki sırada lastiğimi de örüyorum. Örgüme devam ediyorum. Sadece önlerden birer tane kesiyorum. Normalde iki tane olduğu zaman bağlama yapmıyoruz. Yan, yan örneklerinde diyeyim ben size. Ama ön tarafına geldiği zaman iki tane de olsa gördüğünüz gibi bağlama yapıyorum. Bağlama sırasında eksiltme yapmıyorum. Aynı bu şekilde birer tane keserek modelime devam ediyorum. İstediğiniz ense büyüklüğüne gelene kadar. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.